Dünya borsaları teknoloji hisseleri öncülüğünde yükselişini sürdürüyor. Fang Plus, yazılım, yarı iletken ve perakende hisseleri Amerika endekslerini yukarı taşıyor. Ancak genele yaygın bir yükseliş söz konusu değil. Sanayi, finans, sağlık, gıda ve gayrimenkul hisseleri geride kalıyor. Rusya'nın Ukrayna'da sivil halkı katlettiği suçlamaları Batı'nın ilave yaptırımlar getirmesini tetikleyebilir. Petrol fiyatları ve ruble söz konusu riski sınırlı olarak fiyatlıyor. Uluslararası yatırım bankaları piyasanın yönü konusunda iki gruba bölünmüş durumda. İyimser grup, küresel büyümenin ve borsalardaki yükselişin şahin fede ve jeopolitik risklere rağmen devam edeceğine inanıyor. Diğer grupsa borsadaki çıkışı ayı piyasası yükselişi olarak görüyor. Durgunluk riskine karşı hisse azaltılmasını ve tahvilde vade uzatılmasını öneriyor. Biz geleneği bozmayarak iyimser kampta yer alıyoruz. Türkiye varlıkları dünyayı yenmeye devam ediyor. Ekonomide yavaşlama sinyallerini umursamayan Borsa İstanbul, banka, sanayi ve holdinglerin eş zamanlı olarak katıldığı genele yaygın bir yükselişle 200 günlük dolar bazlı direnci olan 2280 direncini zorlanmadan geçti. MSCI Türkiye sene başından beri %14 getiriyle en güçlü Avrupa borsası. Akbank, Ereğli, Ford Otomotiv, Koza Altın, Petkim, Şişecam, Tofaş, Tüpraş, Türk Telekom ve Vestel yükselişte öne çıkıyor. BİM, Migros ve Şok Marketler gibi gıda perakendesi şirketleri rekabet kurulu soruşturması nedeniyle baskı altında kalıyor. Amerika ve Avrupa vadelileri Borsa İstanbul'da yatay bir açılışa işaret ediyor. Borsa İstanbul için destek 2280, direnç ise aynı zamanda tarihi zirve olan 2400. Barış görüşmelerinde ilerleme sağlanması durumunda endeks için muhtemel orta vadeli hedef 2500. Bugün hareketlenmesi muhtemel hisseler Arçelik, Aselsan, Emlak GYO, Gözde, Garanti, Kardemir, Şişe, Türk Hava Yolları, Türk Telekom, Tüpraş ve Turkcell. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.